İçinde kemik var bir de. Biraz ağırdan alıyorum abi. Urfa'da tirit Peygamber Efendimiz zamanından beri buraya kadar devam etmiş bir yemek. Günümüzde de pek çok yerde yapılmamış bir yemek. Pek çok nadir yerlerde yapılmış bir yemek. Biz küçük esnaf olarak elli yıldır tiridi yapıyoruz. Tiridi devam ettirmek istiyoruz inşallah. Tirit nasıl yapılır? Tirit bir gün öncesinden lavaş ekmek doğranır. Lavaş ekmeğimiz doğrandıktan sonra etimiz pişer. Piştikten sonra şu şekil didiklenir. Didiklendikten sonra tabağın üstüne önce tabağı altına ekmek, doğranmış lavaş ekmek, üstüne tiridin eti, didiklenmiş eti, bizim deyimimiz, bizim deyimimizde didiklenmiş eti. Ondan sonra et suyu, kendi suyunu bırakıyoruz. Bir de isteğe bağlı sarımsaklı yoğurt bırakıyoruz üstüne. Tiridin faydaları: tirit bağışıklık sistemine iyi gelir. Tirit e, zihinde tutar. Tirit Peygamber Efendimizin yemeğidir. Tirit her türlü hastalığa iyi gelir inşallah Allah'ın izniyle. Tiridin faydaları saymakla bitmez, evet. Tirit genellikle kış aylarında tüketiliyor. Ocak, Şubat, Mart aylarında tüketiliyor. Sabah beşte başlıyor tirit. Yani öğle vaktine kadar yetişmiyor. Her sabah beşte Allah'ın izniyle bu tezgahımız. Urfa'ya gelen misafirlerimiz tirit yememişse Urfa'ya gelmiş sayılmaz efendim. Tirit Urfa'ya özgü, Urfa'nın yemeği, Urfa örf adetinin yemeğidir. Kelle paçanın yapım aşamaları bize kasaptan gelir. Kasaptan geldikten sonra biz burada temizleriz. Temizledikten sonra kazanda yirmi tane kelle kaynar. Kaynadıktan sonra çıkar. Ondan sonra bir daha tekrardan temizlenir. Soğumaya bırakılır. Tekrardan doğranmaya başlayıp böyle hazır halde tezgaha sunulur efendim. Kelle paçanın bağışıklık sistemine, bütün hastalıklara, bütün hastalıklara şifadır inşallah kelle paça. Kelle paçamız e, kış aylarında baş gösteriyor. Yani Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında genellikle müşterilerimiz o aylarda geliyor. Yazın pek tüketilmeyen bir yemek ama kışın vazgeçilmez bir yemek. E, genellikle mercimek çorbası, tirit, kelle paça bu kış aylarında vazgeçilmezi, yani kış aylarının vazgeçilmezi, kış aylarında çok tüketilen bir yemek.